Depremi değişik segmentlerde başlattık. Bunlarla da başlattığımız, yani Pazarcık segmentinde olsa. Yani bu işte bu gördüğünüz Narlı Fayı. Burada böyle bir küçük bir gap vardı. 1 kilometrelik boşluk gibi. Doğu Anadolu Fay Üniversitesi'nin jeologları, çok kıymetli jeologlarımız var burada. Onların arazi çalışmalarından anlaşıldı ki bu Narlı Fayı Doğu Anadolu Fay zonunun bir parçası ve tamamen bir Bu yapay zeka uygulamalarını özellikle bizim deprem çözümlerinde, hızlı deprem çözümlerinde fazların algılanması ve deprem çözümlerinde adaptasyon için yapay zeka uygulamalarının Kandilli'de geliştirilmesini istiyorum. Böyle bir hedefim var teknoloji geliştirme olarak. Biz bu Narlı fayının, depremin ilk başladığı Narlı fayının Doğu Anadolu fay zonunda tam birleşmiş olduğunu görmüyorduk. Yani fay haritası üzerinde sadece orada segmentler gözüküyordu, kesikliydi. Ancak bu depremden sonra orada bir sismik kavşak olduğunu, Narlı fayının da Doğu Anadolu fay zonuna gerçekten birleşik olduğunu anlamış olduk. Marmara'da fayın denizde olması ve tarihsel depremlerin ne kadarlık bir segmenti ne zaman kırdığı konusunda bazı belirsizlikler olması dolayısıyla bilim adamları arasında da bu konudaki görüşleri çeşitlendiriyor, farklılıklar oluşuyor, tartışmalar devam ediyor. Bu konuda benim görüşüm payı işte ne zaman nerede kırılacağını söylemek, ne büyüklük olduğunu söylemek yerine çeşitli yerlerde senaryolar oluşturmak. Bunu da biz burada dinamik simülasyonla yaptık. Çeşitli yerlere koyduk depremi. Nereden başlarsa hangi segmenti kırır. 1894'te Adalar fayı eğer kırıldıysa onu koyduğumuzda işte bir sonraki deprem Kumburgaz segmentini kırabilir. Odanın da büyüklüğü 7.1'i geçmez gibi. Ama 1794'te kırıldıysa 1894'teki tarihsel depremler konusunda şüpheler varsa nerelerde olabilir gibi.
Bu Kahramanmaraş depreminde yaptığımız gibi yani dinamik olarak modelleyerek nerede olursa ne büyüklükte olur, nereye doğru ilerler kırık ve Marmara bölgesindeki şehirleri nasıl etkiler, zararın büyüklüğü ne olur gibi çalışmalar yapıyoruz. Biz Kandilli olarak yaptığımız şey bu. Çünkü Marmara Denizi elbette bir deprem bekliyor. Marmara Denizi'nde bir fay var ve 150 yılla 350 yıl arasında bir tekrarlanma periyodu var. Hazırlıklı olması gerekiyor. Yani bugünden başlanarak hazırlığın yapılması gerekiyor. Kentsel dönüşüm projeleri var biliyorsunuz. Bir şekilde yani benim kişisel görüşüm güçlendirmeye hız verilmesi lazım. İnsan hayatı en önemli şey. Bunu Kahramanmaraş depreminde çok iyi gördük. Ve aynı zamanda Kahramanmaraş depremi bize gösterdi ki bizim doğayla ilgili hala bilmediğimiz şeyler var. Ve her segment aynı şekilde çalışmıyor her zaman. Etraftaki şehirlerin, Marmara bölgesindeki şehirlerin depreme hazırlıklı olması, güçlendirme önemli bir imkan bence. Ancak güçlendirme de bina maliyetlerinin en az %30'u, bunu da biliyoruz. İnsanların mali durumlarında özellikle bu dönemde bildiğimiz için çok daha ucuz, daha az maliyetli güçlendirme yöntemleri de var dünyada. Yani bu teknoloji Türkiye'ye de getirilebilir. Türkiye'de çok kıymetli mühendislerimiz var. Bizim enstitümüzün Mustafa Erdiği var mesela. Bu konular deprem mühendisliği konularında bütün dünyanın danışmanlığını yaptığı biri. Yani tamamen içeriden perde duvar çıkmak yerine uygun binalarda, uygun zeminlerde tabii veya işte evi tadilat için boşaltmak yerine insanlar içinde otururken dışarıdan kolonlar çıkarak bu kolonları binanın kolonlarına enjekte ederek, bağlayarak ve dışarıdan da yine çelik çapraz atarak evi bayağı güvenli hale getirebilen teknolojiler var. Bu teknolojiler de inşaat maliyetinin %5'i. Diğeri gibi %30'u değil, daha ucuz. Marmara bölgesindeki deprem performansı düşük binaların bir an önce hazırlıklı hale getirilmesi gerekiyor. Yine İstanbul Belediyesi'nin de zeminle ilgili yaptığı çalışmalar var. Bütün bunların birleşik afet şeyi olarak gündeminde tutulması gerekir. AFAD'ın güzel çalışmaları var. AFAD bu konuda oldukça iyi. 2 gün önce toplantıya katıldım. Afetle ilgili çok güzel planlamalar yapmış. Bütün bu güçleri birleştirmeyi, özellikle Marmara bölgesinde çalışan, gözlem istasyonu olan üniversite, kurum, her ne kadar kurum varsa hepsiyle işbirliklerini geliştirmeyi hedefliyorum bu dönemde.
Olsaydı gibi. Yani deprem eğer DAP üzerinde değil de Pazarcık'ta başlasaydı yırtılmanın Narlı fayına ilerlemeyecek. Depreme kıyasla yine daha küçük olacağını anladık. Ama deprem ne yazık ki Narlı fayından başladı ve en kötü senaryo ile hem Narlı'yı kırdı hem kuzeye doğru ilerlesini koyarak farklı segmentlerde başlasaydı ne olurdu? Nasıl ilerlerdi ve büyüklük ne